Birazdan oradayım.
Ya tamam kızım, hazırım ben de ineceğim şimdi işte.
İyi. Ama bak bekletilmekten hiç hoşlanmam, haberin olsun söyleyeyim.
Vallahi ben de bekletmekten hiç hoşlanmam. Ya zaten mekan evin dibi. Malum çok açılmayalım dedin ya sen. O yüzden açılmıyoruz işte. Hadi hadi kapat. Kapat, benim şimdi işim var, çıkıyorum ben. Sevgilimle buluşacağım. Hadi.
Kimlik görebilir miyim?
Ne kimliği lan?
Al şunu, al. Al, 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 al.
Taktı lan, taktı, taktı. Tamam lan. Tamam lan, tamam.
Ulan sarı. Paket oldun ha.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Çok mersi, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Vay vay vay.
Ay, bebeğim seni çok özledim, çok özledim.
Allah Allah bırak. Ayol iki gün önce beraberdik. Ne? Sen beste yazıyorsun bir de beni özlüyormuş. Bak beni kandıracak.
<laughs> Biraz öyle olabilir, evet.
Abi.
Hoş geldin. İyi misin?
İyiyim.
Ne söyleyeyim sana?
Vallahi bir çayınızı alırım.
E, tamam.
Ee?
İyi. Ne haber?
İyi vallahi, nasıl olsun işte koşturuyoruz, çok yoğun işler. Ha, öyle işte.
Ay maşallah maşallah. Ya dün sahneye geleceğiz dediniz, gelmediniz.
Ya ama bebeğim sen onu önden bana bir yazdırsaydın ajandama, ben onu not alsaydım biz şey yapardık, ayarlardık, ona göre bir program yapardık.
Va abi sen bu cadıyla nasıl baş ediyorsun ya? Bu iyice buldumcuk olmuş.
Hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Suzi'me laf ettirme.
Ay Aa, aa, peki tamam, size kumrular sizi maşallah ya. Aa. E ama bu gece geleceksiniz diye düşünüyorum artık.
Bir dahakine söz, tamam? Bir dahakine. Ben not alacağım, yazacağım bu sefer söz.
Ne diyeyim yani, hayret bir şey, iyi bir şey de diyemiyorum. Tamam. Nasıl gidiyor peki işler? Logoyu görüyorum her yerde.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Vallahi logomuzdan çok memnunuz biz.
Ya kimin fikriydi acaba?
Değil mi?
<laughs>
Biz yeni fikirlerin varsa onlara da açığız.
Aa, canım bundan sonra öyle bedava fikir yok. Artık satarım.
E tamam peki. Sen yeni fikirler koy önümüze, biz yapalım bir anlaşma.
Allah sizden razı olsun doktor hanım. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Yani şimdi kızım normal insanlar gibi davranabilecek mi?
Aynen öyle. İki yıldır süren zorlu bir tedavinin sonunda Mine Hanım'ın iyileştiğini söyleyebiliriz. Birazdan kendisi de gelir ama biz kontrollere devam edeceğiz bu sürede zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Anneciğim. Annem.
Kuzum.
Ben çıkış işlemlerini başlatayım, siz konuşun.
Sağ ol.
Canım. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Hadi o zaman hazırsan gidelim.
Tamam. Aman da bıcı bıcı olmuş benim kızım. Mis gibi olmuş. Mis gibi mi olmuş?
Aa, Beste Hanım. Hani uyuyacaktın sen? Uyuman gerekmiyor mu şu an?
Ah be kızım, ne yaptım ettim vallahi uyutamadım. <laughs> Aklı fikri oyunda bu prensesi.
Yahu. Ya ama biz anlaşmamış mıydık bu uyku saatleri konusunda? Sen bana tamam anneciğim dememiş miydin?
Ama anne gece. Tamam tamam, şimdi suyu gördü ya vücut. Böyle mışıl mışıl uyur. Sen hiç merak etme annesi.
Gel buraya, gel buraya anneni öpücük, anneni öpücük. Ay annem. Ay ben senin borcunu nasıl öderim ya?
Aa, olur mu hiç öyle şey kızım? Benim sizden başka kimim var ki?
Ah Fettah gelecekti.
Aa, e hadi, hadi.
Sen doğru uykuya.
Evet, hadi biz de mışıl mışıl uyuruz şimdi. Hadi bakalım güzel kızım benim.
Ya hoş geldin. Ne haber?
İyi. Nerede Beste?
Gel.
Bak onu aldım.
Vallahi şimdi kaçırdın ya, uykuya gitti Ee, sen otur, ben kahve yapıyorum.
Yapma ya. İyi hadi bakalım yap bir kahve. Vallahi fazla vaktim yok zaten. Biraz oturayım, kayda gideceğim.
Aa, havalara bak.
Ya şuna bak ya. Bak bak büyümüş bak nelerle oynuyor. Şunlara bak.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım.
Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.